Bazen zihnimiz, kendi kendine susmayan bir radyo gibidir. Aynı düşünceler tekrar tekrar çalar, geçmişten cümleler fısıldar, gelecekten kaygılar yüklenir. İşte o anda insan sadece bir tek şey ister: sakinlik. Aslında sakinlik çok uzaklarda değil, küçük sırların içinde gizli. Gel, birlikte bu beş sırrı keşfedelim. Düşüncelerinin sen olmadığını hatırla. Zihnimizden günde binlerce düşünce geçiyor. Kimi güzel, kimi endişe verici, kimi de tamamen anlamsız. Ve çoğu zaman biz bunların hepsini sahipleniyoruz. Sanki onlar bizmişiz gibi. Ama gerçek şu, düşünceler sen değilsin. Sen onları fark eden, izleyen, tanık olan tarafsın. Bir bulut gökyüzünde nasıl süzülüp giderse, düşünceler de öyle gelip geçer. Ama biz o bulutu tutmaya çalıştığımızda fırtına başlar. İşte burada yapman gereken şey çok basit. Düşüncelerinle kavga etmek yerine, onları fark et ve bırak. Ben bu düşünce değilim. Sadece zihnimden geçen bir misafir demek, büyük bir özgürlük sağlar. Nefesin içindeki gücü kullan. Nefes almak, hayatın en sıradan ama en mucizevi yanı. Çoğu zaman fark etmiyoruz ama nefesimiz ruh halimizle birebir bağlantılı. Kaygılı olduğunda nefesin hızlanır, mutlu olduğunda daha derinleşir. Ve işin en güzel yanı, nefesini değiştirdiğinde ruh halini de değiştirebilirsin. Sadece üç derin nefes. Birincisinde omuzlarının gevşediğini, ikincisinde zihnindeki gürültünün azaldığını, üçüncüsünde içindeki telaşın yavaşladığını hissedersin. Nefes, kendi içinde taşıdığın en basit ama en güçlü sakinleştirme aracı. Gözlerini kapat, burnundan derin nefes al, ağzından yavaşça ver. Bunu birkaç dakika yap, zihninin nasıl yumuşadığını fark edeceksin. Şimdinin gücünü hatırla. Zihin ya geçmişte dolaşır ya da geleceğe koşar. Geçmişin pişmanlıklarıyla yorulur, geleceğin belirsizlikleriyle gerilir. Ama ikisi de gerçek değildir. Tek gerçek olan şey şimdidir. O yüzden zihnini sakinleştirmenin yollarından biri, kendini ana geri çağırmaktır. Mesela elindeki kahvenin kokusunu gerçekten hisset, oturduğun sandalyenin sana verdiği desteği fark et, dışarıdaki rüzgarın sesini dinle. Bu küçük gibi görünen detaylar, seni zihnin karmaşasından çıkarıp ana getirir. Çünkü anın içine girdiğinde, kaygılar sessizleşir. Ve işte o an huzurun kapısını aralarsın.
Fazlalıkları bırakmayı öğren. Birçoğumuzun zihni, kullanılmayan ama hala evde duran eşyalar gibi doludur. Eski cümleler, ya şöyle olursalar, bitmeyen listeler. Bunların hepsi zihni tıkar. Bazen sakinleşmek için yapman gereken şey, fazlalıkları bırakmaktır. Bir deftere düşüncelerini dökebilirsin, bu zihnin yükünü hafifletir. Kendine bu düşünceyi şu an taşımama gerek yok diyebilirsin. Ya da sana sürekli ağırlık yapan şeylerden bilinçli şekilde uzaklaşabilirsin. Unutma, bıraktığın her fazlalık aslında kendine verdiğin bir hediyedir. Çünkü zihinde boşalan her alana huzur, ferahlık ve sakinlik gelir. Kendine şefkatle yaklaş. Zihnimizi en çok yoran şeylerden biri, kendimize karşı acımasız oluşumuzdur. Neden toparlanamıyorum? Benim güçlü olmam gerekirdi gibi cümlelerle kendimize yükleniriz. Oysa gerçek şudur. Sen de insansın, senin de yorulmaya, karışmaya, düşmeye hakkın var. Kendine şefkatle yaklaşmak, zihnini anında sakinleştirir. Bir dostuna nasıl yaklaşırdın? Onu suçlamak yerine anlamaya çalışırdın, değil mi? İşte kendine de aynı şekilde davran. Şu an zorlanıyor olabilirim ama bu çok normal demek, kalbini ve zihnini yumuşatır. İçten gelen bu şefkat, bütün fırtınaları dindiren bir sakinlik getirir. Hayat, zaman zaman gerçekten dalgalı bir deniz gibi. Bir gün kendimizi güvenli bir limanda hissederken, ertesi gün bir fırtınanın tam ortasında bulabiliyoruz. Düşüncelerimiz de bu dalgalar gibi. Bazen üst üste gelir, bazen hiç bitmeyecekmiş gibi büyür. Böyle anlarda sanki huzur bizden çok uzakta, ulaşılması zor bir yerdeymiş gibi gelir. Ama aslında gerçek hiç de öyle değil. Hepimizin içinde, ne kadar büyük bir fırtına olursa olsun sessiz, sakin ve güvenli bir kıyı var. Bu kıyı bazen unuttuğumuz bir nefeste, bazen şimdiki anı fark ettiğimiz küçücük bir ayrıntıda, bazen de kendimize gösterdiğimiz minicik bir şefkatte saklı. Bugün seninle paylaştığım bu beş küçük sır, işte o kıyıya giden yol işaretleri. Her zaman yanında taşıyabileceğin pusulalar. Zihnin yorulduğunda, kalbin ağırlaştığında bu işaretlerden birine tutunabilirsin. Belki sadece bu düşünce ben değilim diyerek, belki üç derin nefesle, belki elindeki fincanın sıcaklığını fark ederek. Küçük gibi görünen bu adımlar, aslında seni içindeki büyük huzura götüren köprülerdir. Unutma, sakinlik dediğimiz şey dışarıda aranacak bir hediye değil. Birilerinin sana sunacağı bir şey de değil. O zaten senin içinde var. Sen gökyüzüsün, düşünceler sadece gelip geçen bulutlar. Sen derin bir gölsün, yüzey dalgalansa da derinlerde hep bir dinginlik var. Ve sen her zaman oraya dönebilirsin. O yüzden ne zaman yorulsan, kendine şunu hatırlat. Benim içimde, beni bekleyen sessiz bir yer var. İşte o yeri hatırladığında, fırtına ne kadar büyük olursa olsun, kalbin yavaş yavaş huzura açılır.